Orta Doğu'nun nabzı bir kez daha Türkiye'den bir hayli uzakta ama gerek tarihsel gerek duygusal açıdan bağlarımız oldu. Yemen'de atmaya başladı. Gerçekten Yemen'deki gelişmeler hem Amerikan, Suudi Arabistan, Körfez ülkeleri ilişkileri açısından hem de İran'ın Orta Doğu'da bir pazarlık masasına ne kadar güçlü veya güçsüz oturacağı açısından önemli bir noktaya geldi. Türkiye'nin Yemen'deki gelişmeleri çok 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 yakından takip etmesi gerekiyor. Gerçi Türk Dışişleri Bakanlığı'nın Türk medyasına çok fazla yansımamış bir açıklaması esasında Ankara'nın meseleyi yakından takip ettiğini göstermesi bakımından önemli. Hepsini anlatacağım kısa notlar halinde. Efendim, Yemen'de savaşın kaderi Taiz bölgesinde ve Orta Yemen'de, yani merkezindeki Marib kenti çevresindeki çok sıcak çatışmalara dayanmış durumda. Bu bölge Taiz biliyorsunuz kent olarak Yemen'in üçüncü, yani Sana, Aden'den sonra üçüncü kalabalık bölgesi. Marib ise Suudi Arabistan desteğindeki Mansur Hadi yönetiminin askeri açıdan Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın desteğinde o bölgede tutunabildiği son nokta ve İran desteğinde olduğu ifade edilen Husiler o bölgeye çok büyük bir saldırı gerçekleştiriyor. Şu anda Marib İran kaynaklarına göre, onlar biraz bu işleri abartırlar, o yüzden parantezle söylüyorum, Husilerin eline düşmüş gibi gözüküyor. Ama diğer kaynaklar, daha bağımsız kaynaklar, bölgedeki aşiret güçleriyle Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri arasındaki koordinasyon çerçevesinde şu ana kadar şehrin düşmediğini ama çok ciddi bir sorunla karşı karşıya olunduğunu ifade ediliyor. İran kaynakları Suudi Arabistan askerinin ve Birleşik Arap Emirlikleri ekipmanlarının, askeri ekipmanlarının bölgeden çekildiğini iddia ediyorlar. Ama gördüğümüz kadarıyla daha henüz bu konuda tam netleşmiş bir durum yok. Ama Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri açısından çok ciddi bir sorun var Marib kentinde. Niçin? Çünkü eğer Husiler tahmin edildiği veya öngörüldüğü gibi şu veya bu şekilde yakın bir zaman diliminde Marib'i ele geçirirlerse bu savaşın kaderini de büyük ölçekte İran belirlemiş olacak. Çünkü Marib'in ele geçirilmesinden sonra Güneyde sıkışmış bir Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri destekli bir yönetim ve o da kendi içinde ikiye bölünmüş vaziyette biliyorsunuz. Mansur Hadi'yi direkt olarak Suudi Arabistan ve Mansur Hadi ile geçici olarak bir hükümet kurmuş olan şu sıralarda ama sürekli çekişen Güney Geçiş Konseyi'ni ise Birleşik Arap Emirlikleri destekliyor. Yani çok ağır bir istikrarsızlık var ve bunun altından Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri'nin nasıl kalkacağına yönelik bir büyük soru işaretiyle karşı karşıyayız. Bu arada İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki bakın, Suudi Arabistan'a sesleniyorum. Bu Yemen Savaşı'nın artık askeri çözümü yok. Bu iş kilitlendi ve boş yere Suudi Arabistan ve yüzünden bu bölgede kan dökülüyor, insanlar açlık çekiyor ve çok ciddi bir bölgesel insani kayıp var. Bu nedenle bir an önce gelin diplomasiye ağırlık verelim, ateşkesi sağlayalım ve ondan sonra da Yemen'de bir acil siyasi diplomatik çözüm bulalım. Yoksa bu savaşla bu iş bitmeyecek dedi. Bence haklı adam ve daha da önemlisi tam o noktada bir de bir cümle sıkıştırdı İran Dışişleri Sözcüsü. Dedi ki bu savaşın asas sorumlusu 2015 yılında Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed'le birlikte karar alıp bu bölgeye büyük saldırı düzenleyen Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'dır dedi. Şimdi bu kralı ayrı tutuyor, Suudi yönetimini ayrı tutuyor. Dikkat edin, diplomatik bir manevra ve diyor ki bu adam dediği kim? Joe Biden yönetiminin istihbarat raporunu açıklamasıyla dünya çapında vahşi İstanbul'daki konsolosluktaki Cemal Kaşıkçı cinayetini azmettirici olarak artık kabul edilen adam Muhammed Bin Selman. Yani İran diyor ki Amerika'ya, bak sen bunu açıkladın, üzerine de bir şey yapmadın ama bu adam bu aynı zamanda sadece Cemal Kaşıkçı'nın değil milyonlarca adamın da veya sivilin de sorumlusudur diyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Umman'da Husi, yani İran'ın desteğinde olduğu söylenen Husi'nin üst düzey yetkilileriyle 26 Şubat'tan bu yana bir dizi görüşme yaptığını biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri bir küresel imparatorluk. O yüzden onun şu veya bu terör grubu diye adlandırdığı gruplarla görüşmekte hiçbir sakıncası olmuyor kendisi açısından. Mesela Katar'da da Taliban'la görüşüyorlar. Meseleyi nasıl çözeriz diye. Şimdi Arap kaynakları İran'ın Joe Biden'ın izlemekte olduğu dış politikadan dolayı olağanüstü rahatlaması ve bir şekilde geleceğe dönük önemli ataklar gerçekleştirecek olması nedeniyle Husilerin de benzer bir eşgüdümde askeri saldırılarını arttırarak muhtemel bir ateşkes masasına güçlü oturmaya çalıştıklarını ifade ediyorlar ki bu, hep anlatıyorum burada, bütün savaşlar için geçerli bir noktadır. Ateşkese doğru ne yazık ki çatışmalar artar, taraflar ne kadar yer kaparlarsa onunla o masaya oturmaya çalışırlar. Şimdi bu durumda baktığınız zaman demek ki Marib ve bölge Taiz'deki o çatışmalar bir yerde Yemen'in de askeri açıdan kaderini belirleyecek durumda. Bu arada çok ilginç bir nokta. Aynı zamanda balistik füze saldırıları ve drone saldırıları Husilerden Suudi Arabistan'a yönelik. Daha geçenlerde 6-7 tanesini havada indirdi. Şimdi Suudi Arabistan'ın, kabul edelim, Amerika'dan transfer ettiği çok güçlü bir hava savunma sistemi var. Ve o hava savunma sistemi İran'a ait füzeleri havada yakalayabiliyor. Ama bunlardan bazıları da hiç olmadık yerlere, yani petrol bölgelerine düşüyor ve o düşüşlerde de, yani petrol bölgelerine her dönük bir Husi saldırısında da uluslararası Brent petrol fiyatları küresel bazda 2-3 dolar birden sıçrıyor. Mesela son geçtiğimiz günlerdeki Suudi Arabistan'ın doğusuna dönük, ki orası petrol bölgesi, Husi saldırısında sonra petrol fiyatları 70 doların üzerine çıkarak son 2 yılın en yüksek düzeyini yakaladı. Amerika bundan rahatsız. Bu nedenle Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price bir açıklama yaptı ve dedi ki bakın dedi, bu Suudilerin, Husi lider kadrosunun şu anda yapabileceği en iyi şey bir an önce bu saldırıları durdurup barış masası veya görüşme masasına oturmaktır. Çünkü Suudi Arabistan'a dönük bu füze saldırıları çok tehlikeli ve asla kabul edilebilir değildir dedi.
Bu şu demek, yani siz aklınızı başınıza toplayın, gidin artık bu saldırılardan sonra falan oturun bir an önce bu işleri çözün demek. İşte tam bu noktada Türk medyasının çok fazla üzerinde durmadığı bir detay gelişti. O da ilk defa uzun bir zamandan sonra Türk Dışişleri Bakanlığı Suudi Arabistan'ın gibi kardeş bir ülkeye öyle yapılan bu saldırıları kınadığını ve bu saldırıların bir an önce durdurulması gerektiğini savunan ve söyleyen bir açıklama yaptı. Şimdi bu tabii bu açıklama, Türkiye'nin bu açıklamasıyla Suudi Arabistan, Katar arasında devam etmekte olan o olağanüstü güzel flörtün de önemli bir katkısı olabilir. Çünkü biliyorsunuz Joe Biden yönetiminin bu tavırları, özellikle Muhammed Bin Selman'a dönük açıklamalarından önce ve sonra Suudi Arabistan bir anda Körfez ülkeleri bünyesindeki sorunları çözme kararı aldı. Esasında gözlemcilere göre, uluslararası gözlemcilere göre Suudi Arabistan Donald Trump'ın bu başkanlık seçimini kaybedeceğini anladığı an itibariyle, hatırlayacaksınız ben de burada yorumlamıştım, Katar'a dönük politikalarını bir anda değiştirmiş ve hatta Birleşik Arap Emirlikleri'ni de bir miktar yanından uzaklaştırmıştı. Nitekim Suudi Arabistan Kralı geçtiğimiz günlerde Katar Emiri Şeyh Tamim Hamad bin Hamad El Tani'yi, ben El Tani diye devam edeceğim. Uzun isimler oluyor İspanyollarda ve Araplarda. El Tani'yi telefonla aramıştı. Sonrasında Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Farhan'ı, Prens Faysal bin Farhan'ı, Prens Faysal diye anacağım, bir anda Doha'da bulduk. Ve oturdular, gayet güzel konuştular. Sonra <clears throat> Ürdün Kralı Abdullah'la Bahreyn Veliaht Prensi Salman bin Hamad hemen bu hafta Riyad'a gittiler ve orada Muhammed Bin Selman'la, Veliaht Prens'le görüştüler. Bu görüşmelerde Arap dünyası içindeki bütün sorunların bir an önce temizlenmesi gerektiği yönünde bir takım istişareler olduğu ifade ediliyor. Nitekim Bahreyn Veliaht Prensi Salman bin Hamad'la görüşmesine Muhammed Bin Selman Katar emiriyle görüşmüş, Suudi Dışişleri Bakanı'nı da çağırdı. Birlikte bir briefing yaptılar. Aynı anlarda Katar'ın bir heyetinin de Kahire'de olması dikkat çekiciydi. Yani ilk defa 7 yıldan bu yana benim bildiğim Katar'la Mısır arasında da belirli bir mutabakat için belirli bir temaslar başladı. Şimdi bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Suudi Arabistan, Joe Biden yönetiminin Yemen, İran ve insan hakları politikası konusunda kendini güvende hissetmiyor. İnsan hakları konusunda zaten bir dayak yedi Muhammed Bin Selman'ın azmettirici ilan edilmesiyle. Yemen'de Husiler, Donald Trump gider ayak Suudi Arabistan'dan gelen rica üzerine terörist listesine koymuştu. Sonra Joe Biden geldi, dedi ki bu adamların terörist listesinde olması bizim Yemen Savaşı'na müdahale etmemize izin vermez. Çünkü ben bu adamlarla oturacağım, konuşacağım diplomatik olarak. Onları, Husileri terör listesinden çıkardı. Zaten nükleer anlaşma konusundaki temaslar da Tahran'la devam ediyor. Bu nedenle bütün siyasi uzmanlar, ki ben de hak veriyorum, Suudi Arabistan'ın panik halinde Biden'a karşı ben bu bölgede yalnız değilim kardeşim. Sen bana bir halt edersen bütün Arap dünyası senin karşına er veya geç dikilir tarzı bir yaklaşım sergilediğini söylüyorlar. Ve bu açıdan baktığınız zaman da gerçekten Katar'ın özellikle son dönemde Körfez bölgesi ve diğer Arap ülkeleriyle, yani kendisiyle uğraşan diğer Arap ülkeleriyle olan ilişkilerinde yaşanılan bir yumuşamanın belki değil, büyük bir olasılıkla Türkiye'nin de Suudi Arabistan başta olmak üzere belirli Arap devletleriyle ilişkilerinin yumuşamasının rotasını açabileceği yönünde bir beklenti var idi. Bu konuda biliyorsunuz Mevlüt Çavuşoğlu ve İbrahim Kalın açıklamalarda bulundu. Mısır'la ilgili hani Doğu Akdeniz'de bir işbirliğine dönük, onu ifade edelim ki biraz erken konuşulmuş anladığım kadarıyla. Çünkü Mısır Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la anlaşmayı ve Türkiye'nin yumuşak ve yapıcı mesajlarına karşı bir miktar duyarsız kalmayı benimsemiş gibi gözüküyor. Şimdi buradan baktığımız zaman, bütün yönleriyle baktığımız zaman artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de sadece Uzaktan veya Afrika boynuzu dengeleri çerçevesinde değil, doğrudan doğruya Mansur Hadi üzerinden olabilir ki tıpkı Libya'da olduğu gibi Mansur Hadi esasında şu anda küresel anlamda, uluslararası anlamda Yemen'in tek meşru yöneticisi. Bunu da kabul etmek lazım. Meşru bir yönetim. Diğerlerinin hepsi birbirleriyle savaşan vekil savaşçılar ve yönetimleri. Yani Mansur Hadi ile ve onun partisiyle Türkiye'nin ilişkilerini bir miktar daha sıcak, ben biliyorum var ilişkiler. Yani Türkiye orayı boş bırakmış değil ama biraz daha net bir tablo sergilemesinde yarar var. Bu Türkiye'nin Orta Doğu'da çeşitli çeşitli ittifaklarla kuşatılmış tablosunu tedricen ve zaman içinde değiştirebilecek bir adım olacaktır. Tavsiyem Yemen'de ve Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin değil, Suudi Arabistan'ın direkt desteğini almış olan ama Türkiye'ye de kadrolarıyla çok yakın durduğunu hepimizin bildiği Mansur Hadi ile bir daha görünen, şu anda tabii perde arkasında daha görünen bir temasın Türk diplomasisi açısından faydalı olacağı yönündedir. Bu Türk askerinin oraya gitmesi falan anlamında değil. Anladınız siz beni. Yani işin bir parçası olduğumuz ve birilerine daha faydalı olabileceğimiz yönündeki bir davranış biçimidir. Biz yapalım, cevabı görürüz. İzliyoruz.